İzmir'de 3 Haziran'da kuyumcu esnafımızın dükkanını soyma girişiminde bulunan kasklı soyguncu yakalanarak adalete teslim edildi. Olay 3 Haziran Cuma günü Önder Caddesi üzerinde bulunan bir kuyumcu dükkanında meydana geldi. Başında motosiklet kaskı, elinde de tabanca olan bir soyguncu kuyumcu dükkanına geldi. Elindeki poşeti dükkan sahibine uzatıp altınla doldurmasını isteyen şüpheli, tezgahın arkasında bulunan dükkan sahibinin eline telefonunu alması üzerine panikleyerek kaçtı. Olay anı iş yerinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Olayın ardından soruşturma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri şüphelinin kimliğini belirledi. Daha sonra şüpheli ekipler tarafından saklandığı evde yakalanarak gözaltına alındı. Adreste yapılan aramada soygunda kullanılan kask ve tabanca da ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.